İkinci konumuz bu hafta erken boşalma. Erken boşalma ile ilgili erkeklerde erkeklere yönelik bir video, bir kısa bir video çekmek istedim yine. Çünkü uzun bir konudur. Erken boşalma tiplerine göre değişir. Size şimdi bunu tıbbi olarak bizim kitaplarda yazan gibi anlatmak istemiyorum. Günlük erken boşalma nedir mesela? Erken boşalma kitapsal olarak üç dakikanın altı diye bir süre yaparlar ama bu süreyi de unutabilirsiniz. Eğer sizin partneriniz sizin seksüel e, davranışlarınızdaki o süresini hoşuna gitmiyorsa, buna ayak uyduramıyorsa, bununla yetinmiyorsa e, burada bir erken boşalma olabilir. Yani tabii ki bir partnerde çok uzun sürede orgazm olamaması da karşı tarafın sorunu. Fakat üç beş dakika gibi patolojik bir süre sayabiliriz. Yani partner on beş yirmi dakika istiyor diye siz on beş yirmi dakika boşalmak zorunda değilsiniz tabii ki. Fakat partner, partner sizin ev eşinizse mutlaka öyle bir alıştırmaya girmeniz gerekiyor. Veya eşinizin kadın doğuma gitmesi gerekebilir. Biz patolojik sürelerden bahsedeceğiz şimdi size. üç dakikanın da altında bir boşalma yaşıyorsanız, hatta bazı hastalarım var, daha ilişkiye girerken boşalanlar var. Bunlarla ilgili anatomik olarak peniste, penisin tam başında genelde şunu duyarız. Kitaplarda inanılmaz anlatılmayabilir ama başında bir, penisin başında bir hassasiyet olur. Dokunduğunuzda hassasiyet olur, aşırı hassasiyet olur. Bu sünnet hatasından tutun da sonraki ilerideki bir travmaya kadar, başka nörolojik bir hasara kadar her türlü şey olabilir. Damarsal bir patoloji de olabilir. Bunların bazen erken boşalmada teşhis edeceğimize direkt tedaviye gidebiliriz. Çünkü hasta çok yorulabilir bu konuda ve bir şeyi atlamıyoruzdur. Önce tedavi, basit tedavi uygundur. Basit tedavilerde bizim tavsiyelerimiz olur. Seksüel davranışlarındaki bir davranış terbiyesi gibi de diyebiliriz buna. Bir de bazen ilaçlara, spreylere yönelik şeyler yapabiliriz. Orta düzey tedavilerde iğne ile radyofrekans verme, elektrofizyolojik bazı çalışmalarda bulunma olabilir. Daha da üst şeylerde çok az popülasyonda yaptığımız işlerdir. Nörojenik tutulumdan tutun da damarsal hasarlara kadar her türlü şeyi incelemeye sokarız ama bunlar çok ağır vakalardır. Onları burada konuşmaya bile gerek yok. Popülasyonun çoğunluğunu ilgilendiren konuları konuşalım ki en zor vakalar bize zaten direkt gelsin. Zaten her türlü şeyi uğraşmış, yapamamış hastalar bize direkt gelsin. Erken boşalmada hastayı çok iyi anlamak, hastayla köprüyü iyi kurmak çok önemli doktorda. Doktor da bir erkekse eğer veya bazen kadına da açıklayamaz. Yani bir ürolojik, kadın üroloji, üroloğu Türkiye'de bulmak zordur. Sayısı beş on civarında. Umarım sayıları da artar tabii ki, böyle cinsiyet ayrımı yapamayız bu işlerde.
Onlar da mükemmel derecede işlere başladılar. Ama şimdi çoğunluktan bahsetmek gerekirse erkek doktora geldi erkek. Bu ben köprüyü hastamla kuramazsam eğer ondan her türlü bilgiyi alamam. Bana utana sıkıla veya çok büyük sıkıntı, sosyal anlamdaki büyük problemden anlattığımız için, çünkü bu kardiyak problem değil, kalp problemi olsa direkt size açamayacak konu olmaz. Bu cinsellikle ilgili konu. Doktorun çok iyi temas kurması gerekiyor. Hastasından her türlü şeyi öğrenmesi gerekiyor. Erken boşalma başladıysa ereksiyon problemleri de başlamıştır. Ya da belki er, er, ereksiyon problemi vardır. Hasta erken boşalmam var zannediyordur. Bunları, bu, bu ayrıntıları sizden çok iyi almak gerekiyor. O, bu ayrıntıları aldıktan sonra da tedavi sürecini en basitten en ağıra kadar basamakta götürmek gerekir. Benim ortalamada bir iki ay içerisinde hastayı düzeldiğini görmek beni de mutlu eden bir şeydir. Bazen hasta o kadar basit şeylerine dokunuyoruzdur ki birinci haftada bile hemen size cevap verir. Burada seksüel pozisyondan tutun, hangi pozisyonda çok daha iyi olduğu veya mesela kısa girişler, uzun girişler diye bir şeyler vardır. Onları bizden öğrenir. Vajinaya giriş, yaklaşım, partnerine yaklaşım, eğer böyle bir panik bozukluğu, anksiyetelik bir durum varsa işte bir psikolojik tedavi, terapiler burada iyi olabilir. Terapiste göndermeden önce bizim de yaptığımız bazı şeyler vardır tabii ki. Hemen sağa sola göndermeye başlamayız hastayı. Önce biz de deneriz. Bazı uygulamalar var. Hastaya işte seksüeliteye nasıl başlanır, sekse nasıl başlanır, nasıl devam edilir, bol bol pozisyon değiştirme, hangi saniyelerde pozisyon değiştirilir, nefes alma verme egzersizleri, makat sıkma egzersizi. Bu Kegel egzersizidir. İnternetten bulabilirsiniz. altı saniye makat sıkılır, tutulur. Bu ne işe yarar? Bütün pelvik, yani o bölgedeki tüm kaslarınızı terbiye edersiniz. Bol bol seks önemlidir çünkü haftada bir yapıyorsanız e, o mutluluğunu düşünün. Yani çok özlem duyarsanız sekse hemen de boşalır. O yüzden biraz bu tedavi süresince seksüel e, davranışlarını arttırmak isteriz. Mastürbasyon veya seks mutlaka artmalı. Özellikle seks artmalı. İşte partneri yoksa, hastanın partner bulmakta zorlanıyorsa ıslak mastürbasyonlar yaptırırız ki kuru mastürbasyonu yasaklarız çünkü kuruluk, kuru kuruya yaptığı bir mastürbasyonda vajinayı penis hissettiğinde o ıslaklık ona daha çok fazla impuls etki vereceğinden, uyarı vereceğinden hemen hızlıca uyarıyı alır ve boşalma yoluna gidebilir. O yüzden kuru mastürbasyon yasaklanır. Hatta mastürbasyonu da bizden tekrar hasta öğrenir. Nasıl yapacak? Pornografi, işte hayalle yaptığı, yani bunların hepsinin birbirine girdiği için biz uzun uzadıya anlatmamız gerekiyor.
Bol pozisyon çeşitliliği, hastanın duhul dediğimiz yani penisin vajinaya girişinde de çok önemli mevzular vardır. Kısa girişler, uzun giriş, bunu nasıl yapacağını biz öğretiriz. Hastaya ilaç tedavisi verebiliriz. Çok da böyle komplikasyon olacak şeyler de değildir. Radyo frekans veya E S V T gibi cihazlarımız vardır. Bunlarla eğer maddi konusunda da sıkıntı değilse, sıkıntılı değilse hasta biraz daha erken mutlu olalım diye hemen tedaviyi yap-, yapabilmek için, kısa sürebilmesi için bu tür cihazlara başvurabiliriz. Bazen spreyler de kullanırız ama lütfen Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı spreyleri kullanmayın. Bu sefer de bunların sıkıntısını yaşadığımız hastalar var ve kullanımını kesinlikle bizden öğreneceksiniz. İşte kafa tarafından ne kadar sıkılır, ne kadar beklenir, sonra ıslak bezle mi silinir, yıkanır mı, prezervatif kullanımı nasıl? Bunların her birini ayrıntısını bizden öğrenmeniz gerekir. Bunu da umarım erken boşalma için çok uzun bir video yaparım tekrar YouTube'a. Ama bugünkü kısa videom bu trikleri anlatmaktı.